Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden ve yeniden ve yeniden yeni bir tepki videosuyla karşı karşıyayız.
Evet.
Bu seferki farklı olarak oyun videolarına tepki, oyundaki faillere tepki, fail olaylarına tepki vereceğiz.
Evet.
Ve yerinde Ebu, Ebu bizde kaldığı için Ebu ile böyle video stoklayalım falan.
Komik anlar diye adlandıralım. Evet, ben varım. Evet.
Çünkü bir daha ne zaman buluşur, buluşuruz da video çeker miyiz bilemiyoruz.
E biz hep buluşuyoruz da video çekmiyoruz arkadaşlar.
Video çekmiyoruz. Video çeker miyiz bilemedik. Bari böyle buluşmuşken bol bol video çekek dedik.
Aynen öyle.
Neyse hadi videoya geçelim.
Baş...
Ve videoyu başlatıyorum.
Mouse'u çekti oradan, ekran gitti.
Ha gider lan, sıkıntı yok.
Ne yapıyor? Bunu izledik arkadaşlar biz şimdi.
Ha gider lan. Ya ilk video, ilk videoyu izledik evet. O yüzden tepki veremeyeceğim.
Oğlum her şey.
üç yüz tane var. Skyrim. O nasıl çıkmış lan oraya?
Cousins out fighting dragons, and what do I get? God duty.
İngilizce ne dedi?
Yine anlamadım ben de diyorum.
R D R.
Need some help, partner?
Hiç oynamadım R D R.
Oh, sounds good. Yeah, thanks.
You'll get a
Oğlum ev yanıyor, adam dışarı.
Ev yanıyor, nasıl oldu lan o?
Lan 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 lan. Aa.
Oğlum bu ne?
I don't feel much like
Ne oldu?
Dünya yanarken benim şeyim
talking, if that's okay with you. I reckon that bit's
Umursamaz.
tınlama seviyem aynı.
Evet, umursamazlık.
clean enough.
Assassin's Creed. Arkadaşlar sağ altta yazı oynar hangi oyunlar oldu? Niye bir yer yanıyor? Bu ne lan? Roller Coaster abi, bu oyunu biliyorum ama oynamadım. Bende var da.
Oha.
Nasıl öldü? Robot.
Şey sakılıyor.
Sakılıyor robot.
Al bir de buradan yak.
Aa işte.
Oğlum. Efsane oyun ya.
Hey, this is my livelihood.
Don't make it any worse for yourself.
Yolculuk bir daha binecek değil mi? Biliyorum çünkü çok yaşadım ben de bunu.
beş G T A beş. Oğlum bizim bu
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Lan.
sekti içeriye düştü.
looking for something I
Döndü vurdu sıkacak ya.
Oğlum biz bu silahı çok kullanıyorduk ya.
Ablaya yüklenme gelmemiş.
O kalırsa olmaz. O kalırsa olmaz. Ha. Sinirim bozdurdu.
The staff makes me immortal, Vic. I'll be fine.
Can't tell you how long I've spent in one of those. So long it reeks of breakfast burritos and broken relationships.
İtfaiye çarptı. İtfaiye çarptı.
But anyway, there's some work.
Ya.
Duvardan sekti kendine gel.
Half-Life. Ne oldu?
Oo.
Nasıl oldu lan?
Merdivenden düşerek öldüm.
Far Cry beş.
Gece üçte annem uyuma numarası yaparken.
Ya da şey şey. E, tuvaletlerin ışık kapatıp kaçarsın ya odaya.
He.
Oğlum lan nasıl oyun hataları lan? Battlefield dört. Güzel.
Oo.
Блять.
Scooby.
Great. Hocam hocam burada aile var, ne oluyor hocam?
Hocam ayıp oluyor.
Hocam aile var burada, yapmayın dur.
Doppelt so gut wie diese hier.
Now that's fucked up.
Oğlum bu ne?
Watch it, will you?
Ne alaka lan?
Abla kalp krizinden gittik arkadaş.
Bu nasıl oyun lan? Bu oyunu hiç duymadım hayatımda.
Oğlum mantığı anlamadım.
Ben de anlamadım. E bunu da anlamadım. Bu ne oğlum? Red Faction ne? Faction.
Köyün delisi lan bu.
Two hours later.
Oğlum o kadar bekledim hiç adam bekleyemez mi lan? Ben modern Warfare.
Oy.
Oha.
Evet, kör olduk.
Epilepsi krizi. Oğlum bu ne? Ya bunlar bilerekten mi yapılıyor bu hatalar yoksa?
Hell! Ah, you clumsy
Yanlışlıkla mı?
At sıkıştı.
Anda nasıl şey oldu?
Okay, I'll catch you later then.
İnsan atlan bir.
Why are you doing this?
I'm only joking with you.
Lan ne yapıyorsun?
You're not funny.
Ata bak.
Balıklama dalda.
Oo, bu efsane oyun ya.
Abi bir şey bir anda çıkmıyor.
Böyle değil bu oyun da. Hatasını düzeltmişlerdi galiba. Köpek balığı karada yüzüyor.
Abicim ne yapıyorsun sen burada?
Taşıyorlar o köpek balığı.
Gitme.
Oğlum Hitman'ı oynamaya çalışıyorum, oynayamıyorum. Sildim ben de biliyor musun?
Çok zor benden.
Çok zor. Adam yok oğlum.
Yukarıya çekti, yukarıya çekti.
Oğlum oyunda öyle bir şey yok ki. Yere düştü. Battlefield beş. Oğlum Hitman'da öyle bir şey var mı oğlum?
Bu gemileri ben askerde gördüm. Lan!
Böyle oldu ya mı?
Yok öyle olmadı. <laughs>
<laughs> Uçan gemi.
Ters döndü. Eyvah. Michael'ın evi yanıyor.
Ya Michael, Michael'ın oldu değil mi lan hala?
He. Jimmy. Jimmy alev almış.
Ve umurunda değil. Ve bilgisayar orada değil.
Ve bilgisayar oynuyor ha.
Ters ve
Hala bilgisayar oynuyor. Abi G T A'da var böyle hatalar. Çok var ya.
her oyunda çıkıyor ya. Bak Assassin's Creed'deki hataya bakalım.
Öl.
Öldü.
Ben var ya kafayı yerdim ha.
Ben yiyorum. Normalde de yiyorum. Öyle düştüm normalde.
Nasıl?
What? Şey dansı.
Oo, Michael Jackson.
Michael Jackson dans.
Moonwalk.
Bu
Oh god. This is the best thing they've added into the game.
bu oyun nasıl oyun oğlum?
<laughs> This is the best thing they've added in.
Kafa oyun.
<laughs> It's just the sneaking. It's like,
Ha yüzündeki şeyleri okuyor galiba. Evet. G T A dört.
Evet. Evet, evet.
I'm gonna get you. I'm gonna get you.
Gitme. Oğlum o nasıl hata adamlar hiç yapımcılar dikkat etmiyor acaba ya? Ne?
Gitti.
Öldü. G T A beş. Oha.
Oo. Var böyle G T A'da saçma sapan ölümler çok var ya.
Öyle de ölmezsin be.
Evet.
Aa, cin çarptı.
Ne oluyor lan?
Çarpıldı. Oğlum top oldu lan.
Sakız makinesindeki sakızlar gibi var.
Oha.
Range, he has found it now.
U F C.
Hayda. Hayda.
Yo. Ne oluyor oğlum? Aman diyeyim ha.
Lan çıkıyor, dışarı çıkıyor. Mutlayarak tırmandı ha. Gidiyor.
Allah'ım.
Oha.
Bu nasıl sekme lan?
Allahu Ekber. Allahça aklım. Hitman iki arkadaşlar bu da.
Our founder, Janus, showed us how to survive. But survival is not enough. We must live and we must soar.
Düşecek kesin.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey.
Kulakmış.
We must not only commit itself to survival, but to progress.
Aa,
Shut up! Next home.
ne oldu?
Allah Allah komik.
Normalde normalde kaçışmaları lazım. Oha. Herkes şaşırdı da. Keşke bu kadar kolay olsa görevler.
Hey there.
Ne yapıyorsunuz lan yukarıda?
Oh, do you have the time there?
R D R iki arkadaşlar bu arada.
Okay, thanks anyway.
Kolay gelsin dayı.
Oğlum bu Amerikan futbolu ayakla oynanmıyor. Oha lan. Belki mod yüklemiş olabilir diyeceğim de. Ne alaka? Saçma.
Sayı aldılar bir de.
Ben biliyor musun nasıl oynandığını? Hep öyle yapıyorlar da.
Hmm.
Oo, Last of Us Remastered. Bu oyuna da bayılıyorum ya.
He's a lovely man.
Sure.
And how are you?
Never better?
Are you sure?
Uh, I'm quite sure.
Oyda.
Maşallah abim maşallah. Bence bu bilerek eklenmiş bir şey.
Nah bu kadar arkadaşlar. Hayır, sonda düşecek kesin ya.
Uncharted iki. Kuş çarptı.
Ricky?
Days Gone. O da var bende.
Aa.
You're gonna like it there, kid.
Çok saçma. Battlefield üç.
We have to get to the other side of the valley ASAP. We have solid intel on Russian infantry moving in a northerly direction.
<laughs> Bu ne oğlum?
Tipping their hand to Kamarov's location. He's who we want. He's who we came for.
Oha.
Bir daha gidecek bak.
Across to the next checkpoint.
Hayda. <laughs>
Ne alaka oğlum? Splinter Cell mi? Oğlum benim kulaklığım niye düşüyor? Aa, kulağıma oturmuyor. Bak sinir oldum ha.
Birdie legs and birdie legs. I got little birdie legs, birdie legs and birdie legs.
Minecraft'ta çok hata oluyor galiba. <laughs> Abi yok böyle bir şey. Neyse. <laughs> Netherlands. Eyo.
Uykum geldi.
Sırf bu yüzden yapıyor biliyor musun?
Uh, no.
Come on, I won't laugh.
I don't think so.
Eli mi lan o?
Please.
Oğlum eli, eli değil.
Ne yapıyorsun oğlum attı? Ata öyle binilir mi?
Bu ihtimalle bilgisayar versiyonu. Çünkü bilgisayarda çok hatalar oldu. Sinek mi lan o?
Bir şey geldi önüm.
Seen someone by now?
Allah yardımcısı olsun.
Düştü.
These guys like to keep a low profile.
Eliymiş aynen.
yirmi dakika.
Hı.
Uy, uçan tekme çaktı.
Oha.
And shake and what's that?
Bunu izleyelim ve videoyu bitirelim. Ne yapıyorlar?
Altın eliyorlar büyük ihtimalle. Altın bulmaya çalışıyor.
There ain't nothing. Got
Ulan lan! Tas kafamıza geldi.
Oha. O nasıl düştü?
Tas kafamıza geldi.
Vay arkadaş. Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Videoyu beğenin arkadaşlar.
Bu videoyu beğenmeyi ve daha çok tepki videosu gelmesini istiyorsanız bu tür ya da herhangi bir videolarda tepki videosu gelmesini istiyorsanız tek çekerim. İbo'yla birlikte buluşma zaman İbo'yla birlikte çekerim. Gerekirse eve kilitlerim. Evde bir daha çekeriz onunla.
Kitledi zaten bugün.
<laughs> Aa, zorla kal dedim.
Kaldık.
Dövdüm, dövdüm, dövdüm. Şey yaptım. Neydi lan o?
Annemle konuştu, ikna etti annem onu. Burada kal dedi.
Abi, abla bir gece daha
Bir,
Bizde kalsana oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya.
Ya, bir gece daha kalmaz kalmaz.
bir kere kalsın daha kalmasın ya böyle.
Bir kere kalsın kalmaz. Böyle dedim aynı. Bu videoyu keseceksek atar çıkmadı. Neyse. Dedim işte daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayınız. Daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Ebu'nun videolarında, videolarının Instagram hesabını, YouTube hesabını açıklama linke bırakırız. Güle güle. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.